Sen Seyran'ı kıskanıyor musun?
Kıskanıyorum ya. Kıskanıyorum oldu mu? Kıskanıyorum.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke. Desen bana yar.
Ferit Korhan'la takıl, hayatını yaşa. <laughs> Ferit Korhan diyeyim ha.
Bilesin.
I'm begging, begging you.
Benim gönlüm ne yapacağını bilir. Senin gönlün böyle oynak değil.
Hadi sen yat. Belli oldu, geldiler sana yine.
Atlayamam. Olmaz.
Karıcığım benim bak ben buradayım, yanındayım. Abiye rezil oluyoruz burada.
Ya bu işler ne? Aman aman yıkılır dünya. Başıma
Seyran beni seviyor hala. İkimiz birlikte el ele çıkacağız bu yoldan. Sen de bunu göreceksin.
Berlin sert, abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert. Şimdi bittin sen. Dört kuşun otuz altı merkezden. Kreuzberg farklı.
Ya seni anlamak imkansız gibi bir şeyi boşuna söylemiyorum ben ya. Ya bazen böyle ya olgun biri gibi konuşuyorsun. Bazen sekiz yaşındaki bir çocuk gibi davranıyorsun.
Ee, işte bu kişiye Ferit Korhan deniyor. Kızların hasta olduğu için.
İlle ille ille. Ay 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 ay. Ay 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 ille de aşk ille.
Ben nereye sen oraya demedik mi?
Yürü git yallah.
Çok tatlı kızsın be Seyro.
Aklıma geliyor gördüğü gibi de gitmeyi bilmiyor. Kalbime gömülen emin olma diyor, beni öldürüyor, kendisi yaşıyor.
E ben de geleyim Asko. Ya da senin işin bittikten sonra ben gelirim, olur mu? Der muhtemelen. Sen de... Yok kuşkucu. Ben bugün Seyro'yla
Ezip seni çiğnedi, zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Gülüp oyna sen, son durağın benim evim olsun. Zaman izimizi ikimizi siler, kiminin acısı kalır anıları güler.
Manyak mısın kızım? Atlasana gel tut elimi.
Atlayamam ki. Atlayamam. <laughs> Olmaz.
Karıcığım benim bak ben buradayım, yanındayım. Abiye rezil oluyoruz burada.
İlaç verdi mi doktor kalp ağrısına? Söndürsün söyle yavrum o kankalara. Gına geldi mi benden işin düştü mü? Dindirsin şimdi yavrum. Alabilecek miyiz sence her şeyi? Bu yerler bu insanlar bana yabancı. Biliyorsun sana saklandı ruhum beni bırakma.
Bunun hesabını soracağım size. Tek tek soracağım.
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar. Gitmişler gelemiyorlar, sınırları yıktım ben. Aşk neymiş bilemiyorlar, yanlış diye geberiyorlar. Gerçekleri göremiyorlar, bunlardan bıktım ben.
Ben nereye sen oraya demedik mi?
Yürü git yallah.
Çok tatlı kızsın be Seyro.
Hadi sen de söyle aşka gel de böyle deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyime?
Hatta sana da danışacaktım ama telefonumu engellemişsin.
Bu anlamana yetmemiş galiba.
Anlamak istemediğimdendir belki.
Ben evliyim. Hoş, e, evli olmasaydım da senle işim olmazdı.
Ne oldu pek bir keyfin yok, düşlerin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı?